Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Türk Dili ve Edebiyatı 9. sınıf örnek yazılı sorularına bakacağız. Şimdi başlayalım şöyle. İlk olarak bakalım aşağıda verilen bilgilerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y olarak işaretleyiniz demişiz. Bakalım. Edebiyat, olay, düşünce, duygu ve hayalleri dil aracılığı ile estetik bir şekilde ifade edebilme sanatıdır. Evet, doğru. O zaman buna D koyuyorum. Bakalım ikinci bilgimize. Edebiyat, psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe gibi sosyal bilimlerle doğrudan, fizik, kimya, biyoloji gibi sayısal bilimlerle dolaylı olarak ilişki içerisindedir demiş. Bu da yine doğrudur diyorum. Geçmiş zamanlarda yaşayan insan topluluklarının her türlü faaliyetlerini yer ve zaman bildirerek sebep-sonuç ilişkisi içinde anlatan bilim dalına ve bu bilim dalının edebiyat ile ilişkisine edebiyat-felsefe ilişkisi denir. Hayır arkadaşlar, bu edebiyat-felsefe ilişkisi değil, bu edebiyat-tarih ilişkisi olacak. O yüzden buna da şöyle yanlış diyorum. Daha sonra geçiyorum. İnsanlarda zevk uyandırmak, onları etkilemek için ortaya konan yazılara edebi metin denir demişiz. Evet, doğru. İnsanlarda zevk uyandırmak ve onları etkilemek için ortaya konan yazılara edebi metin adı veriliyor. Şöyle geçiyorum. Şimdi bilgi vermek amacıyla yazılan günlük hayatın gerçeklerini, tarihi olayları ve bilimsel gerçekleri anlatan metinlere sanatsal metin denir demişiz. Bilgi vermek amacıyla yazılan, günlük hayatın gerçeklerini ortaya koyan ve tarihi olayları ve bilimsel gerçekleri anlatan metinlere sanatsal metinler demişiz. Hayır, sanatsal metinler değil arkadaşlar. Eğer ki amaç bilgi vermekse bu öğretici metinlerdir. O yüzden buna yanlış diyorum. Şöyle sanatsal metini çizip buraya öğretici diyorum. Onun dışında masal, fal, destan, hikaye gibi metinler göstermeye bağlı metinlerdir demişiz. Hayır arkadaşlar, bu göstermeye bağlı metinler değil. Bunlar anlatmaya bağlı edebi metinler biliyorsunuz ki. O yüzden şöyle göstermeye bağlının üstünü çiziyorum ve anlatmaya bağlı şeklinde düzeltiyorum. Buna da yine yanlış diyorum. Son olarak da geçelim 7. bilgimize. Mektup, günlük, anı, biyografi gibi metinler öğretici metinler arasındadır. Evet, mektup, günlük, anı ve biyografi gibi metinler bize bilgi verdiği için, bunlar belge olarak da kullanıldığı için doğrudur diyorum. Yani öğretici metinler arasındadır.
Geçiyorum. Şimdi burada Ayşe ile Mert alışveriş merkezinde karşılaşıp, şimdi bize burada soruda demiş ki diyalogdaki iletişim ögelerini sırasıyla bulunuz demiş. Ayşe ile Mert alışveriş merkezinde karşılaşırlar. Şimdi burada Ayşe yarın coğrafya sınavı var, çalıştın mı diye soruyor. Mert hayır bilmiyordum, şu anda öğrendim. Eve gidip hemen çalışmaya başlamam lazım şeklinde bir diyalog geçmiş aralarında. Burada gönderici, yani konuşmayı başlatan kişi, mesajı veren kişi burada Ayşe arkadaşlar. Soruyu soran kişi Ayşe. Burada alıcı, sorunun sorulduğu kişi, yani mesajı alan kişi Mert. Burada aralarındaki ileti coğrafya sınavı, yani konuştukları konu coğrafya sınavı. Şöyle coğrafya sınavıdır diyorum. Daha sonra geçiyorum kanala. Kanal da burada hangi kanalla, ne aracılığıyla konuştukları. Yani bu da dil arkadaşlar. Burada dil, kanal olarak, araç olarak dili kullanmışlardır diyorum. Daha sonrasında bağlam, yani ortam olarak kullandıkları yer alışveriş merkezi. O yüzden buna da şöyle kısaca AVM diyorum. Biliyorsunuz ki bağlam dediğimiz şey de bulundukları alan demiştik. Dönüt dediğimiz şey de Mert'in ders çalışmaya başlayacak olması. Yani Ayşe bir mesaj veriyor Mert'e. Mert bu mesajın sonucunda Ayşe'ye nasıl bir dönüt veriyor? Ders çalışmaya başlamaya karar veriyor. O yüzden dönüt olarak da Mert'in çalışmaya başlayacak olması. Ve son olarak da kodda arkadaşlar burada kullanılan dil olan Türkçeyi yazıyorum koda da. İletişim unsurları konusu gördüğünüz gibi iletişim ögeleri. Burada iletişim ögeleri konusunda zaten konu anlatımını yaparken göndericinin ne olduğundan, alıcının ne olduğundan, iletinin ne olduğundan, kanalın, bağlamın, dönütün ve kodun karşılıklı kurulan iletişimlerde neler olduklarından bahsetmiştik. O yüzden karşımıza bu şekilde bir soru geldiğinde gönderici soruyu soran kişi olarak cevaplıyoruz. Alıcı sorulan kişi olarak cevaplıyoruz ya da konuşmanın cevap vermesi gereken kişisi olarak belirliyoruz bunu da. İleti dediğimiz şeyin aralarındaki o konuşmanın neyin üzerine döndüğü hakkında bilgi veriyoruz. Kanal dediğimizde ne üzerine, yani neyi kullanarak, bunu sözlü bir şekilde dili kullanarak mı yapmış, telefondan işte mesaj olarak mı göndermiş, buna bakıyoruz. Bağlam dediğimiz yer içerisinde bulundukları o ortam, alan şeklinde belirtiyoruz. Dönüt dediğimiz şey karşı tarafın kendisine verilen mesaja verdiği cevap. Bundan bahsediyoruz. Çalışmaya başlayacak olması, yani bir eylem gerçekleştirecek olması. Kod da yine burada söylediğimiz gibi kullandıkları dil, hani ne aracılığıyla kullandılar bunu, ne şekilde kullandılar, Türkçe şeklinde kullandılar deyip de koda da Türkçe yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçiyorum bir diğer sorumuza. Şimdi burada Hikayenin yapı unsurlarını biz yine konu anlatımlarında görmüştük. O yüzden yine bize burada karşımıza hikayenin yapı unsurlarından bir soru gelmiş ve bize demiş ki hangisi hikayenin yapı unsurlarından değildir diye sormuş. Bakalım hikayenin yapı unsurları arasında kişi kesinlikle vardı. Bir kişi olmak zorundaydı. Zaman olmalıydı. Olay örgüsü yine aynı şekilde olayın aktarım şekli, olay örgüsü vesaire bunların hepsi vardı. Mekan yine aynı zamanda vardı ama tema hikayenin yapı unsurları arasında yoktu. O yüzden burada hikayenin yapı unsurları arasında bulunmayan cevabımıza tema diyoruz. Temayı işaretliyoruz. Evet, geçiyorum şimdi bir diğer sorumuza, dördüncü sorumuza. Yukarıda bilgileri verilen bakış açısı türü. Şimdi biz yine bu bakış açısı türlerine bakarken gözlemci bakış açısı, edebi bakış açısı, dinleyici bakış açısı, ilahi bakış açısı ve kahraman bakış açısı şeklinde şıklarımıza yazmışız ve bunları konu anlatımını yaparken de söylemiştik. Gözlemci bakış açısının nasıl olduğundan, kahraman bakış açısının özelliklerinden, ilahinin, dinleyicinin hepsinin özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi burada bakış açısı türü hangisidir? Özelliklerini bildiğimiz bakış açılarından ve var olanlardan bahsedelim. Olaylar anlatıcının başından geçtiği ya da gördüğü şekilde anlatıldığından dolayı inandırıcılığı yüksek bir bakış açısıdır. Yani birebir olay anlatıcının başından geçiyor. Kendi yaşadığı bir olayı anlatıyor ve olayı anlatan kişi de ben vardır, ben kişisi vardır. O yüzden bu bakış açısının hangi tür olduğunu sormuş bize. Bu direkt olayı anlatan kişinin başından geçen olaylar ya da kendi gördüğü şeklinde dediği için kahraman bakış açısı, yani o olayın kahramanı o. Ya o yaşamış ya da birebir o görmüş, bunu aktarıyor. O yüzden diyorum ki bu bakış açısı türü kahraman bakış açısı türüdür diyorum. Şimdi geçiyorum bir diğer soruma arkadaşlar. Şimdi burada tırnak içinde verilen sözcüklerden hangisi hem iyelik hem de hal eki almıştır diyoruz. Şimdi hal eklerimiz nelerdi, bunları bir hatırlayalım. İsmin hal ekleri vardı ve bunlar 4 taneydi. İsmin E hali vardı. İsmin İ hali vardı. İsmin D hali vardı. Ve ayrılma hali olan ismin den hali vardı. Bunlar durum hal eklerimizdi bizim. Bir de iyelik ekle. Bunlar yönelme, bulunma, işte ayrılma gibi anlamlar katıyorlardı. Ya da belirtme gibi anlamlar katıyorlardı. İyelik ekleri de tamamen aitlik anlamı katıyorlardı. İyelik ekleri de aitlikti. Bir şeyin kime, neye ait olduğunu belirtiyordu. Şimdi bana diyor ki burada hem iyelik hem de hal eki almıştır diye soruyor. Bakalım. İşe her zaman arabayla giderdi, araba ile giderdi. O yüzden burada ile kelimesi ne iyelik eki ne de hal eki. O yüzden bunu diyorum ki burada araba ile kelimesinde hal eki ya da iyelik eki yoktur. O yüzden bunu geçiyorum.
Herkes onu başkalarıyla kıyaslıyordu derken onu kelimesinde direkt şahıs kişi bildirmiş ve o yüzden burada yine hem iyelik eki hem hal eki alan bir kelime bulamıyorum. Tırnak içindekilere bakıyorum zaten. Tüm sınıfta her zaman onun sesi yankılanırdı. Burada hal eki yok. Onun sesi derken sesin kime ait olduğunu belirtiyor olabilir ama hal eki yok. İkisinin birlikte alınmış olması gerekiyordu. Öğretmenin sınırlarını hep zorlayan bir çocuktu. Şimdi burada detaylı incelediğimde ikisini birden görebiliyorum. Öğretmenin sınırlarını derken sınırlarını kelimesinde öğretmenin sınırlarını dediği için iyelik eki, sınırlarını dediği için de yine bir belirtme hal eki, i halini aldığını görüyorum. O yüzden direkt aslında burada cevabı bulduğumu görüyorum ama ben yine de garanti olması için diğer şıkka da bakıyorum. Sabah güneşi odama geliyor. Burada gördüğünüz gibi aitlik, iyelik belirten herhangi bir ek olmadığı için de bunu da eliyorum. O yüzden sınırlarını kelimesini burada hem iyelik eki hem de hal eki almıştır şeklinde işaretleyebiliyorum. Şimdi geçiyorum bir diğer sorumuza. Şimdi hangisinde tırnak içindeki sözcük isim tamlaması değildir diye sormuş. İsim tamlamalarını görmüştük zaten. Şimdi bakalım. Ağacın dallarına bahar gelmiş. Ağacın dalları. Burada ağacın dalları bir isim tamlaması arkadaşlar. O yüzden hangisi değildir diye sorduğu için bana bu isim tamlamasıdır diyorum. Cevabım bu değil. Annem kapının koluna havlu asmış. Kapının kolu derken yine bir isim tamlaması var burada. Kapının kolu derken. O yüzden bu da isim tamlamasıdır ama bana olmayanı soruyor. O yüzden bunu da eliyorum. Tomurcukların ucunda yeni filizler baş göstermiş. Şimdi burada tomurcukların ucu dediğinde yine ağacın dalı, kapının kolu gibi tomurcukların ucu yine aynı şekilde tomurcukların ucu şeklinde. Burada da bir isim tamlaması durumu söz konusu. E şıkkına geçiyorum direkt. Masanın ayağı yine gördüğünüz gibi ağacın dalları, kapının kolu, tomurcukların ucu gibi masanın ayağı da burada bir isim tamlaması. Ama bebeğin dünyaya bakışından görmek, bir bebeğin dünyaya bakışından görmek isterim. Bebeğin dünyaya derken burada tamlama ve tamlayan ve tamlanan eki net bir şekilde verilmemiş arkadaşlar. Evet burada var ama burada yok. O yüzden burada bir isim tamlaması durumu söz konusudur demiyorum. Çünkü kapının koluna, tomurcukların ucunda, ağacın dallarında, masanın ayağına kelimelerin hepsine isim tamlaması dedik. Ancak bebeğin dünyaya kelimesi burada bir isim tamlaması olmadığı için cevabımızı D şıkkı olarak işaretliyorum. Şimdi geçiyorum bir diğer soruya. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Güler Hanım, Güler kelimesi cümle büyük harfle başlamış. Aynı zamanda özel isim zaten. Bu doğru. Hanım derken bağlantılı olduğu için bunu da büyük harfle yazıyorum. Saygı bildiren bir sözcük ya da işte kimlik bildiren bir sözcük demiştik. Başını sallayarak gülümsedi. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Bana yazım yanlışı vardır diye sorduğu için bunu almıyorum. Madem ki Bunlar birleşik yazılanlardan da hatırlıyorsanız. Dünyamızda bir yıldız, benim yıldızım da bu dünya olsun. Madem ki dünyamız da bir yıldız, burada birleşik yazılmış. Benim yıldızım da bu dünya olsun derken bu da birleşik yazılmış. Şimdi burada D, D bağlaçlarının biz ayrı yazıldığını biliyorduk. Şimdi burada birleşik yazıldıysa o zaman burada hem bağlaçlarda hem de en baştaki gösterdiğimiz yerde bir yazım yanlışı durumu söz konusudur diyorum. Birden fazla yazım yanlışı yapılmış. Aslında cevabımızı bulduk ama yine diğer şıkları da incelemek istiyorum. Belki sınıf da öyle ama gökyüzündeki en parlak yıldız benimki. Şimdi burada da bağlacı ayrı yazılmış. Yine gökyüzündeki en parlak yıldız derken buradaki ki'nin ek olan ki olduğu için birleşik yazılması doğru. Benimki yine aynı şekilde. Ayşe'nin o yorgun sesi, yani bu da değildir diyorum. Ayşe'nin o yorgun sesi daha ilk kelimesinde anlaşılıyordu. Burada da herhangi bir yazım yanlışı durumu söz konusu değil. Ayşe'nin o yorgun sesi daha ilk kelimesinde anlaşılıyordu. Bu zaten ek olan D. O yüzden bir yazım yanlışı durumu söz konusu değil. Annem, bunu da çiziyorum. Sabah beni güneş doğmadan uyandırdı. Annem sabah beni güneş doğmadan uyandırdı. Burada da herhangi bir yazım yanlışı durumu söz konusu değil. O yüzden E şıkkında eledim. Ama B şıkkında yazım yanlışları durumu söz konusu olduğu için cevabım B şıkkıdır diyorum. Şimdi geçelim. Bakalım noktalama işaretleriyle alakalı bir sorumuz var burada. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yerlerden hangisine soru işareti konmalıdır diye sormuş. Bakalım. Babamın her sabah evden çıkıp nereye gittiğini merak ediyorduk. Burada cümlemiz bitmiş. O zaman buraya bir nokta koyuyorum. Tam olarak noktaya benzemese de nokta koymaya çalışıyorum. Bu adam her sabah nereye gider? Kiminle görüşür? Kimlerle buluşur? Ne iş yapardı? Şimdi arka arkaya soruları sıraladığı için ve devamında küçük harfle devam ettiği için bana bir kopya veriyor burada. Küçük harfle devam ettiği için ve sorular birbirleriyle bağlantılı olduğu için aynı cümlenin içerisinde kullanılmasından kaynaklı diyorum ki buraya virgül, buraya virgül, buraya virgül. En sonki sorunun sonuna da soru işareti. Hatta yazım ve noktalama işaretlerinde bunu söylemiştik. Demiştik ki bir cümlenin içerisinde birden fazla soru anlamı taşıyan kelime varsa aralarına virgül koyup en son o soru anlamının bittiği yere soru işareti koyabiliriz demiştik. Şimdi bana hangisine soru işareti konmalıdır diye sorduğu için buralara virgül koyuyorum. Çünkü sıralı soru bunlar cümlenin içerisindeki ve hepsi bakın küçük harfle devam ediyor. Bu da aslında bize bir kopya verdiğini gösteriyor. En sonuncusunda soru anlamının sağlandığı kelime artık bittikten sonrasında sonuna soru işareti koyabiliyorum. O zaman diyorum ki en sona koyduğum için virgül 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 soru işareti koyduğum için cevabım E seçeneğidir diyorum.
Şimdi geçtik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin anlamında bir karışıklık olur demişiz. Bakalım. Şimdi virgülün cümle içerisinde bazı görevleri vardı. İşte bu sıralı kelimeleri, eş görevli kelimeleri ayırmak, eş görevli cümleleri ayırmak gibi virgülün görevleri vardı. Yine bu soruda bahsedildiği gibi virgülün bir diğer görevi de şu. Özne eğer yükleme uzaksa özneyi belirtmek için öznenin önüne biz virgül koyuyorduk ve cümle eğer ki uzun bir cümle ise özneden sonra virgül koyup cümleye o şekilde devam ediyoruz. İlk görevlerinden bir tanesi buydu virgülün. Bir de bir tane daha görevi vardı. Cümle içerisinde anlam karışıklığını gidermek için, yani o yarım nefes aldığımızda virgülle birlikte anlam karmaşasının tamamen düzeltilmesinden kaynaklı olarak virgülün ikinci görevi de vardı. Yani bir bahsedilen var, virgül koyduğumuzda cümleye devam ettiğimizde bazen bazı durumlarda, şimdi burada örnekte de göreceğimiz gibi bir anlam karmaşası yaşanıyordu. Şimdi bakalım, asker komutanı görünce hemen selam verdi. Şimdi ben burada biraz duraksayarak okudum. Neden? Virgül var. Asker komutanı görünce hemen selam verdi. Virgülsüzmüş gibi okuyalım. Bu tarz sorularda bu arada şıklardan gidebiliriz. Bakalım virgülsüzmüş gibi okuyalım. Asker komutanı görünce hemen selam verdi. Ben bu cümlede herhangi bir anlam karışıklığı yaşamadım. Neden? Çünkü askerin komutanı görünce selam verdiğini anlatan çok net bir cümle. O yüzden burada virgülü çıkardığımda bir anlam karışıklığı durumu söz konusu değil. Babam annemi kızdırmamak için bir şey söylemedi. Virgülle okudum. Şimdi virgülsüz okuyorum. Babam annemi kızdırmamak için bir şey söylemedi. Yine aynı şekilde babamın annemi sinirlendirmemek için bir şey söylemediğinden bahsediyorum. Çok net bir cümle. Virgülün anlam karmaşası yaratma durumu söz konusu değil. Genç doktorun odasına girmeden önce kapıyı çaldı. Virgülle okudum. Şimdi virgülsüz okuyalım. Genç doktorun odasına girmeden önce kapıyı çaldı. Şimdi burada ikinci okuduğumda, yani virgülü kaldırdığımda doktor mu genç yoksa içeri girmeye çalışan kişi mi genç? İşte burada bir anlam karmaşası yaratıldı ve ben bunu virgüllü okuduğum zaman ancak anlam karmaşası netleşebiliyor. O yüzden aslında sorumun cevabını şurada bulmuş oluyorum. Virgül kaldırılırsa cümlenin anlamında bir karışıklık olup olmayacağını sormuş. Ve C seçeneğinde virgülü kaldırdığım anda genç olanın kim olduğu bir muamma haline geliyor. O yüzden genç doktorun odasına girmeden önce kapıyı çaldı. Genç doktorun odasına girmeden önce kapıyı çaldı şeklinde telaffuz etmeme yarayacak olan genç kelimesinden sonra konulan virgül burada anlam karmaşasını gideriyor. Aslında bulduk cevabımız ama yine bakalım. Işık tam oradayken söndü. Işık tam oradayken söndü. Bakın virgüllü okudum, virgülsüz okudum. Gayet net bir cümle. Virgül hiçbir şekilde anlam karmaşası yaratmıyor ya da yokluğu da yaratmıyor.
Telefon kapıya geldiğimiz anda sustu. Telefon kapıya geldiğimiz anda sustu. Duraksayarak okudum, yani virgüllü okudum, virgülsüz okudum. Yine bir anlam karmaşası yaşanmadı. O yüzden diyorum ki bunda da yok, bunda da yok. Cevabımız C şıkkı. Virgülün anlam, yani virgülü oradan aldığımızda bir anlam karmaşası yaratan sözcük burada genç kelimesinin önünde virgül olmamasıydı. Virgülle bu anlam sağlanmıştır diyorum. Evet, bu kadar. 9. sınıf edebiyat konularınızda ilk sınavınızın hazırlığı bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.